Presente.
Presente. Osman Atay?
Presente.
Presente.
Allah en güzel gacı da bu.
Rengim Lal?
Presente.
Ananı avradını sikeyim. Presente. Amına koyayım köylüsü. Sivas'ta köyde amına koyayım.
Cari? Cari?
Hocam, you know Turkish, right?
Evet, maalesef.
Ah, okay, okay hocam.
Maalesef.
Nice to know that.
Cari?
dört A kare olacak. Burası dört A kare olacak. Kendimiz görmesek bir Allah'ın kulu bize yardım etmiyor. Necdet'im burada vallahi boşuna duruyorsun sen. Yemin ediyorum ya. Kamerayı birine versek zaten tutacak. A kare, A kare, A kare unutmayacağız. A kare, A kare. Dikkat edeceğiz. İşlem hatası yapmayacağız. Peki ne kaldı elimizde?
Günaydın hocam. Nasılsın, iyisiniz? Ya hocam ben Fatma Nur'un annesi. Ya hocam bir gün Zumba'dan yapıyorsunuz, bir gün ev, şey, E B'den yapıyorsunuz. E, yapamıyoruz, giriş yapamıyoruz hocam. Düzgün bir şekilde yapın, hatta biz de bilek.
Öğretmenim Zomzom'a girdim. E B A'ya da girdim, girilmedi. Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Benim bir de E B A açılmıyor. E B A'dan girip Zomzom'dan mı gireceğiz?
Kommt Hans am Montag? Hans pazartesi günü mü geliyor? Hans pazartesi günü mü geliyor? Aynı saatte olduğu gibi yine soruda e, normal basit cümlede olduğu gibi soruda da am'ımızı koyuyoruz. Kommt Hans am Montag?
Is annoyed. O sinirli. Çünkü bakın because çocukları yaramaz. Hani bakın yaramaz. Kim yaramaz? Çocukları. Kimin çocukları arkadaşlar? Bakın onun çocukları. Yani
Avusturya kralı kimdir? Avusturya kralıdır.
Allah büyüklerimizi başımızdan eksik etmesin. Maşallah civa gibi genel müdürümüz, genel müdürümüz var. Vallahi billahi onları görünce de ayrı gururlanıyorum. Böyle bizim için hiçbir masraftan kaçınmıyorlar. En son teknolojiler kullanıyor. Tabii arkadaki kırk tane işe yaramaz hariç. Onlara bir teknoloji de kâr etmiyor Necdet. Onlar boş boş duruyorlar. Yavrum biriniz soruları okuyun bana, okuyun. Sizden önce yazacağım diye telef oluyorum. Ne diyor bak bakalım bak. Boş boş bakıyorsun yüzüme.
Want to pull out your Journeys book?
What was that? What was that? I think she farted.
That was a big one.